Anlatacak Şeyler Var podcast serimize hoş geldiniz. Bugün sizinle ilk bölümümüzle karşınızda olacağız. Ben Gaye.
Ben de Sevil. İkimiz de bu bölüm için çok heyecanlıyız. İkimiz konuşurken böyle kendi kişisel gelişim yolculuğumuzdan bahsediyorduk. Ama birden bu kişisel gelişimin aslında kişisel gerilime döndüğünü fark ettik ve bu konu üstüne size bir podcast hazırlamaya karar verdik. Eminim ki herkesin kendi içinde bir kişisel gelişim yolculuğu vardır ve bu yolculuk aslında günümüzde o kadar çok yol, yöntem çıktı ki hangisini seçeceğimize dair bir kafa karışıklığı yaratılıyor ve bu da bizim ister istemez gerilmemize sebep oluyor. O yüzden de kişisel gelişim mi, kişisel gerilim mi? Size de bir sormak istiyoruz ve kendi fikirlerimizi sizinle paylaşmak istiyoruz.
Evet, biraz fazla değil mi artık böyle sosyal medyada olsun, işte YouTube kanallarında sürekli kişisel gelişimle ilgili bir içerik var, farklı bir teknik var. İnsan artık kafası karışmıyor mu? Sürekli kitaplar çıkıyor. Neyi okuyacağız, neyi yapacağız?
Bunun en canlı örneği benim aslında. Yani bir 10 senedir yaklaşık almadığım kişisel gelişim eğitimi kalmadı ama hangisi işe yaradı diye sorarsan kendi irademin işe yaradığını düşünüyorum. Evet, ben bilgiye aç bir insanım ve okumaya, öğrenmeye çok meraklıyım. Bu benim doğal yapım. Ama şunu da öğreneyim, bunu da öğreneyim. Yok Access Bar varmış, yok Theta Healing varmış, yok Jean Adrienne arınma sistemi varmış. Onun dışında bir sürü işte yogası var, meditasyonu var. O kadar çok yol var ki ben bunun hepsine meraklı bir şekilde hepsini daldan dala atlar gibi girdim. Yok astroloji öğreneceğim, yok şunu öğreneceğim diye. Ama sonunda geldiğim noktada kendimi yetersiz hissetmeye başladım. Çünkü sosyal medyayı açıyorsun, sürekli kişisel gelişim şeylerini izliyorsun. Onlar karşına çıkıyor. Senin ilgi alanına o girdiği için algıda seçicilik de olabilir bu.
Mesela algoritma da o şekilde çalışmaya başlıyor belli bir seviyeden sonra.
Evet, ve sürekli karşısına kişisel gelişimle ilgili şeyler, daha mükemmel bir sen. Aslında son bir haftaya kadar benim mottom kendinin en iyi versiyonu olmaktı ve ben bunu yaratmak için çok çalıştım. Ama sonunda geldiğim noktada fark ettim ki ben zaten kendimin en iyi versiyonu olmuşum. O içimdeki iç huzuru, iç dinginliği, kendimden razı olma kısmını yakalamışım. İşte seninle de konuşurken bu program böyle ortaya çıktı. Biraz bizi dinleyenler de fark etsin ve kendi yolculuğumuzdan onlar da örnek ilham alsın istedik ve böyle bir şeye başladık aslında.
Bazen ben de şey diyorum işte mesela böyle muhabbetler olduğu zaman çok da şey yapmamak lazım. Hani biraz fazla aslında orada kastığımızı düşünüyoruz. Bir de tabii sosyal medyanın burada çok hızlı tüketildiği bir dönemde biraz böyle geç kalmışlık hissi de var. Aa, bu kitabı okumuştur, ben de hemen bu kitabı okuyayım. İşte kaydetler çok arttı, içerikler çok değişti. Ama her şeye baktığımızda aslında öz sürekli bir gelişim ve gelişmekte olan bir şeye yakalama, yani o treni kaçırmama gibi bir Aslında fobi gibi bir şey.
Evet, aslında doğru söylüyorsun. Çünkü bir fobi oluştu. Ay ben yapamadım, o yaptı, ben yapmadım. Şu bunu başarmış, ben niye yapmadım? Ve ister istemez kendi hayatımızı sorgulamaya ve diğerleriyle kendimizi karşılaştırmaya başlıyoruz. Ve televizyon dizilerine de baktığım zaman herkesin mükemmel bir hayatı var. Herkes zengin, fakir de olsa o parayla ilgili hiçbir dertleri yok. Belki bu son günlerde benim gündemimde para olduğu için bu kadar çok yani dikkatimi çekiyor. Hiç kimsenin, herkesin tek derdi aslında o duygusal tatmin kısmı. Hayatta böyle bir dünya yok. Hani hepimizin işleri var. Sabahın 5.30'unda kalkıp işe gitmek zorundayız. Oradaki sorumluluklarımızı yapmak zorundayız. Eve geldiğimizde bize kalan kısıtlı bir saat dilimi var. Bir 4 saatlik zaman dilimi var. Ve biz o 4 saatlik zaman diliminde ya da 5 saat, 6 saat nasıl geçirebileceğiz günümüzü? Ona odaklanıyoruz ama günün getirdiği yorgunluk da var aynı zamanda ve o yorgunlukla da baş etmeye çalışıyoruz ama bir yandan da mükemmel bir hayat yaratmaya çalışıyoruz. İşte bu durum bizim kişisel olarak gerilmemize sebep oluyor. Ben çok geriliyorum açıkçası ve sonunda geldiğim nokta her şeyi bırakmak, kendi irademi, öz disiplinimi ele alarak ne yapmak istiyorsam o hedef doğrultusunda ilerlemek oldu. Onun hayatı onun özelinde, bu benim hayatım. Ben hayatımda nasıl mutlu olurum ve ne yaparsam daha kendimi mutlu hissederim, var olduğumu hissederim, daha olumlu olurum. Bunlara odaklandığımda rahatlamaya başladım.
Yani aslında burada temel şey de insanın biraz kendini tanıması. Kişisel gelişimin de aslında çıkış noktası bu. Ama biz nedense kendimiz olmaktan çok başkaları olmak için biraz enerjimizi, işte sosyal medyada bu yüzden belki influencerlar bu kadar patladı. Bakınca da aslında hepsi aynı şeylerden bahsediyor. Ama günün sonuna baktığımızda aslında çok güzel bir noktaya değindin. Kendinin en iyi versiyonu olma şey hedeflerimizi belirlemek ve o hedeflere ne kadar yaklaştığımızı aslında günün sonunda ölçmek. İşte benim de 45 yaş hedefleri diye bir şey koydum. Yaşta ilerleyince bir an önce bir şeyleri yapayım ama bunu da zamanla yayayım. Çünkü bir de insanların şey duygusu da var. Bir kitap okuyor ya da işte bir şey yapıyor. Hemen hayatını uygulamaya çalışıyor ama sana uygun mu? Eğer beğenmiyorsan da hani onu bırakıp farklı bir şeyde yönelebilirsin. Böyle bir lüksümüz de var. İstikrarımız çok önemli. Zaman yönetimi çok önemli. Bahsettiğin şeylerde sanki böyle bir ütopya bize pazarlanıyor gibi. Bakın bunu yapın, şöyle hayatınız değişecek. Sonra değişmeyince de bir hayal kırıklığına uğruyorsun. Gene kendini suçluyorsun. Ben buna bu kadar para verdim. Ben buna bu kadar zaman verdim. Hiçbir şey olmuyor. Biraz böyle aslında hayal kırıklıklarımızla birlikte belki de daha da geriye giden bir kişisel gelişim yolculuğu oluyor. Kişisel gerilime doğru giden bir noktada böyle hissetmek çok normal diye düşünüyorum.
Evet, yani aslında hani dedin ya hayal kırıklıkları. Aslında bizim hayal kırıklıklarımız, yaşadığımız travmalar bizi büyütüyor. Hani bunlara üzülüp işte ağlamak ya da onlarda o üzülmüşlük ve hayal kırıklığı duygusunda kalmak yerine evet ben bunu yaşadım ama bu bana ne öğretti? Ben buradan nasıl yoluma devam edebilirim diye bakarsak hayatta ilerleyebiliyoruz. Yoksa o gerilimin içinde sıkışıp kalıyoruz. Ve şu da bir gerçek, Dört dörtlük bir mutluluk yok ya da hani sürekli mutlu olamayız, sürekli pozitiflikte dolaşamayız.
Tekrarlanan şey de bu olduğu için orada bir aslında farkına var, hani ayırdına varmak.
Eğer sürekli mutlu olmak istiyorsak tek başımıza olduğumuz yerde hiç dışarıya çıkmadan izole etmek, işte bir kendi inzivamıza çekilde bir mutluluk yaratabiliriz. Ama bu da sürdürülebilir değil. Bir süre sonra kendi beynimiz kendimizi eleştirmeye, yemeye başlıyor. Yine birilerine ihtiyaç duyuyoruz. Bizim aslında hedefimiz üzüldüğümüzde de, mutlu olduğumuzda da, hani değişik karışık duygular hissettiğimizde de yine kendimizle sarıp sevgimizi kendimize verip o öz şefkat dediğimiz duyguyu içimizde hissedip yolumuza devam etmek. Aslında baktığımızda temel yaşam becerileri burada devreye giriyor ve hani bu temel yaşam becerilerini hayatımızda ne kadar uygulayabiliyorsak o kadar mutlu oluyoruz. İşte zaman kontrolü dedim. Buna öğrencilere çocukluktan itibaren aslında zaman kontrolü öğretiliyor ama hani toplumumuzun belki de %50'si bunu iş yerinde çok iyi uygularken kendi özel hayatlarında bunu uygulayamıyorlar. Ertelemek, aslında en çok savaştığımız şey ertelemek. Çünkü sürekli daha iyisi, daha güzeli, daha mükemmeli olsun diye erteliyoruz, adım atmıyoruz, cesaretimizi kaybediyoruz.
Aslında öyle bir dünya da yok.
Aslında öyle bir dünya da yok. Aslında dediğim gibi bence hani daha mantıksal düşünüp stratejik bir planlama yapıp hayatımızla ilgili, kendimizle ilgili, başarmak istediğimiz şeylerle ilgili adım atarsak her şey değişiyor. Bir de şöyle bir şey, hayatın döngüleri var. İşte 10 yaşında hissettiğim şeyler başka, 15 yaşında, 20 yaşına geldiğimizde hissettiğimiz şeyler, deneyimlerimiz çok farklı. 30'lu yaşlarda kendimizi daha iyi tanımaya başlıyoruz ve isteklerimiz şekillenmeye başlıyor. 40'lı yaşlarda artık kendimizi gerçekleştirme potansiyeline doğru yürüyoruz ve ihtiyaçlarımız farklılaşıyor. Aslında sabitlikten çıkıp değişime doğru ilerlemeyi kendimize hedef olarak belirlemeliyiz ve o yaşın, o hayatın, o günün getirdiği şey neyse onu kendi içimizde sindirmeli, bakmalı, nedir ne değildir ve ona göre cesaretimizi elimize alıp hareket etmeliyiz diye düşünüyorum.
Aslında içsel odaklı olup dediğin gibi o enerjimizi tamamen kendimize harcamak da çok önemli. İşte zaman yönetiminde bazen şey oluyor yani bizim ülkemizde özellikle hani çok duyduğumuz şey, hayır diyemiyor işte insanlar. Yani gitmek istemiyorsanız gitmeyin abi yani bir şey varsa sınırını koy, görüşmek istemediğin bir insan. Bunu bazen ben de yapıyorum hani. Ama bazen gerçekten içimizden gelmeyen şeylerde artık gerçekten çok da şey yapmayıp hani bırakıyorum ve diyorum ki hani yok bu şekilde yapamam ben artık. Çünkü dediğin gibi o yaşla birlikte artık temel prensiplerin de oturduğu için daha rahat. Gençlere de baktığımda aslında gençler de bazı şeylerin çok farkında.
Aslında yeni nesil işte daha farklı yetişiyor. Onlar sınırlarını çok daha net bir şekilde koyuyorlar ama onlardaki o bencillik duygusu bence çok daha fazla. Bizim nesilimiz hep seni düşünüyordu. Sizcildi aslında birazcık daha o bencillikten ziyade sen vardı ön planda. Şimdi onlar da kendi içlerine bir bencil olmaya Öğrenmeye çalışıyor bizim neslimiz. Ama o bencilliği öğrenirken o sınırları çizmek, hayır demek kısmında bir takım zorluklarla yaşıyorlar. Çünkü aslında bizim aradığımız şey sağlıklı bencillik. Evet, kendimizi düşüneceğiz ama kendimi düşündüğüm nokta sana zarar vermemeli. Yeni nesilden neden şikayet ediyoruz? Hep kendileri düşünüyorlar, hiçbir şey umursamıyorlar. Çünkü onlar da hani o şekilde yetişiyor. Ben diyerek ve bir sosyal medyanın içine doğdular. Birçok şeyi görüyorlar, bende niye yok? O yokluk hissiyle tahammül edemiyorlar. Pandemiye, gencecik yaşlarında kapalı kalmaya alıştılar. Çok duyguyla mücadele ettiler. İster istemez kendilerini çok çok ön plana çıkarıyor. Bizim neslimizde biz niye onlar gibi olamıyoruz <laughs> diyor. Ve hani bizim alttan, alttan gelen daha yaşlı kesim ve hep zaten ilişkiler üstüne daha böyle farklı bir mizaçlar. Aman yavrum sen yapma, bırak seni başkası övsün şeklinde yetiştirildiğimiz için de bir kendimizle bocalıyoruz. İşte o dengeyi aslında kendi içimizdeki dengeyi yakaladığımız zaman her şey yoluna girecek diye düşünüyorum ben. Ve bu kişisel gerilimden ancak kendi içimizdeki dengeyi bulduğumuz zaman kurtulabiliriz.
Kesinlikle katılıyorum. Yani burada gerilim faktörü hemen hayatımızın her yerinde olduğu için en azından en temel özelliğimiz hani kendimizi gerçekleştirmek yolunda gerilimimizi de birazcık azaltıp işte biraz belki empati, dediğin gibi sağlıklı bencillik, hani bunun tanımları üzerine biraz kafa yorup kendimizi geliştirmek ve gerçekleştirmek yani nihai hedefimiz.
Son olarak da şunu söylemek istiyorum aslında. Hani hayat dediğim şey bir yolculuk. Bunu bu şekilde düşünmeliyiz. Arabanın direksiyonunda biz varız, kendimiz varız ve ben bu direksiyonu sürerken virajlardan dönüyorum, yokuşlardan çıkıyorum, işte aşağı iniyorum, rampalar var. Birçok birçok deneyim var. Bu deneyimleri yaşarken de ihtiyacım olan şeyleri aslında arabama alıyorum. Ama gerekli gördüğüm alanlarda bu hani işi bittiğinde o ihtiyacım, onu bırakırsam yeni bir şey alabiliyorum. O yüzden de hani yolculuğumuzda bize bu merakım, benim dediğim gibi birçok eğitime girdim ya. Evet, bunlara benim ihtiyacım var. Çünkü kendimi oluşturma aşamasında o kişisel gelişimde o eksik hissettiğim bir duygu vardı. Onu bulmak için bunları deneyimlemem gerekiyordu. Ve bunları kabul ettim. İhtiyacım olanları aldım. Yoluma devam ettim. Olmayanları bırakmayı öğrendiğim anda rahatladım aslında, serbest bırakmayı öğrendim. Bu da yine aslında merak ve adım atmak ve cesaretle oluyor. Şunu söylemek istiyorum son birkaç böyle özet geçeyim. Bu kişisel gelişim yolculuğunda gerilmeden hareket edebilmek için aslında hedefimizi net bir şekilde belirlememiz gerekiyor. Hedefimizi belirledikten sonra da bunun için neler yapabilirim konusunda bir yol haritası çizip işte ihtiyaçlarımızı, ihtiyaç analizimizi yapıp ona göre bu analizden bize uygun olanları deneme yanılma yoluyla belki seçeceğiz. Denemek için o cesaretimizin olmasını Önemli olduğunu düşünüyorum ve ertelemeden hazır olduğumuzda hemen, çünkü o hazır olma kısmı hiç gelmiyor aslında. Sürekli ertelemek.
Aksiyona geçmek, bir an önce harekete geçmek.
Evet, ertelemeden neyse yapılması gereken en basitinden başlayıp ilerlemek. Çünkü biz bunu böyle kafamızda kargaşalaştırıyoruz, böyle büyütüyoruz. Basit şeylerle. Mesela karnım mı acıktı? Ne var mutfakta? Yumurta. Al yumurtayı kır, ye ve karnını doyur. Bu kadar basit düşünmemiz gerekiyor aslında. Yani sadeleşmeliyiz.
Kesinlikle katılıyorum. Çok güzel bir noktaya değindi. Son vuruşu çok güzel yaptığına inanıyorum. Anlatacak Şeyler Var podcast serimizin artık birinci bölümü, artık ikinci bölümleri, üçüncü bölümleri ve nice bölümlerle birlikte karşınızda olacağız. Umarım keyif almışsınızdır.
Anlattıkça, siz dinledikçe şifalanıyoruz. Hayat yolculuğu böyle bir şey. İyi ki varsınız. Sizleri seviyoruz.
Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.